6 Eylül 2024 tarihinde dış merkezden araç dışı trafik kazası nedeniyle yaygın beyin ödemi ve beyin kanaması nedeniyle sevk edilen hasta hastanemiz 3. basamak yoğun bakım ünitesine yatırıldı. Tarafımızca takip ve tedavi altına alındı. Yapılan takipler sonucunda 9 Eylül 2024 tarihinden itibaren beyin ölümü açısından takip etmeye başladık. Yapılan tıbbi tedaviler, tetkikler ve konsültasyonlar sonucunda 12 Eylül 2024 tarihinde beyin ölümü gerçekleşti. Beyin ölümünün gerçekleşmesi üzerine tarafımızca aile hastanemize davet edildi ve organ nakil koordinatörlüğümüzde aile görüşmesi yapıldı. Yapılan aile görüşmesi sonucunda şahsın her iki böbreği, karaciğeri ve her iki korneasının bağışlama izni verildi. Bunun üzerine gerekli tıbbi, idari ve adli işlemler yapılmaya başlandı. Yapılan işlemlerin sonucunda çıkarım ekipleri hastanemize davet edildi. Hasta ameliyathaneye alındı. Şahsın sağ ve sol böbreği, sağ ve sol korneası ve karaciğerin tamamı ilgili ekipler tarafından çıkarılarak nakil merkezlerine nakledilerek uygun hastalara nakledildi. Biz ülkemiz ve diğer organ bekleyen hastalar için son derece hayırlı olan bu işlem için donörümüze ve donörümüzün ailesine şükran ve minnet duygularımızı ifade etmek istiyoruz. Ve organ bağış işlemlerinin de bundan sonra devamını talep ediyoruz.